Hepinize merhabalar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerin bana çok fazla sorduğu nasıl günlüğün profil fotoğrafı değiştirilir, nasıl farklı bir fotoğraf koyulur, bu sorunun cevabını yanıtlayacağım ve nasıl yapıldığını size göstereceğim. Önce şeye girmek için, günlüğünüze girmek için Dress Up'a tıklıyorsunuz. Sonra Profile var. Onu tıklıyorsunuz ve çıkıyor. Sonra bakın, benim burada bir profil fotoğrafım var. Normalde bu fotoğraf yok. Oraya tıkladığınız, Browse Profile Photos dediğinizde buradaki fotoğrafları kullanabiliyorsunuz. Ama bakın, bende böyle fotoğraflar da var ve böyle fotoğraflar kullanabiliyorum. Nasıl? Bakın, mesela buraya ID yazabiliyorsunuz. Bu ID'leri nasıl bulabilirsiniz? YouTube'dan bulabilirsiniz. YouTube'a Royale High Journal ID Codes gibi bir şey yazarsanız bir sürü ID yeri çıkıyor. Ya da Need a Decal ID Help. Buradan bakın, ilk Create'e giriyormuşsunuz. Sonra Decal sanırım. Next dediğinizde bu şeyi, kodunu kopyalıyormuşsunuz. Choose file falan. Uploading easy. Sonra da o şeyi, o kodu yapıştırmışsınız. Yani ben bunları YouTube'dan buldum açıkçası. Aslında kendi yaptığım editlerden birini koyacaktım. Kanalın profil fotoğrafını falan koyacaktım. Ama yapamadım yani, onu bir türlü beceremedim. Sonra işte buradan mesela bu önceden kullandıklarınız burada görünüyor. Mesela ben bunu kullanmışım, bunu kullanmışım. Böyle bunu kullanmışım. Bunların istediğinizi kullanabiliyorsunuz. Burada da var böyle bedava, yani bedava demeyeyim de oyunun size verdiği seçenekler var böyle bir sürü bir sürü. Bunlardan da istediğiniz birini kullanabiliyorsunuz. Buradan dediğim gibi buraya YouTube'dan bakıp ID'leri yazabilirsiniz. Ben YouTube'dan görüp yapmıştım. Bu şekilde aynı zamanda eğer sizin böyle sticker pack'iniz ya da başka bir şeyiniz varsa, nasıl diyeyim size, Game Pass'iniz, bu renkli yapma Game Pass'i mesela, oradan da bunları bu şekilde kullanabiliyorsunuz.
Evet, bu şekilde. Yani bunun böyle kolay bir yöntemi var. Bu arada Troll Obby çekmeyi düşünüyorum. Yani çok eğlenceli bir oyun bence. Ne dersiniz bu konuya? Çekeyim mi, çekmeyeyim mi? Düşünceleriniz neler? Bu arada biliyorsunuz Angela'ya çekilişi yapıyorum. Bakın, Angel Halo'nun ikincisini aldım. Halo'muz hazır. Bana bunu oyundaki ismi Ecimistan olan biri verdi. Yani sizlerden biri verdi, Ecimistan. Çok ucuz bir fiyata verdi bana açıkçası, <laughs> 10.000 elmasa. Ve benden Royal Rebel setini almamı isteyen biri vardı. Royal Rebel setini alır mısın bir videonda demişti. Ben de yani belki alabilirim. Açıkçası Royal Rebel setini böyle çok sevmiyorum. Sadece eteğini ve işte yani ayakkabıları ve kafasına takılan o taç dışında güzel bir set gibi. Bilemiyorum. Bir de sleeves'lerin o şeffaf kısmı olmasa sanki daha güzel olabilirmiş. Yani Royal Rebel setinin bir tek eteği ve korsesi benim çok hoşuma gidiyor. Onun dışında çok beğendiğim bir set değil açıkçası Royal Rebel. Ama belki alabilirim. Onu da söyleyeyim. Bu arada yaz itemleri gelebilirmiş. Ve şöyle size göstereyim. Bu Butterfly set, Fluttering Butterfly set rework olacakmış. Yani değişecekmiş arkadaşlar. Ama ayaklar değil, sadece korse ve eteğinde birkaç değişiklik yapılacakmış sanırım. Bu aralar çok fazla konuşulan bir konu. Evet, bu şekilde videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.